Yine saat şey arkadaşlar, bakabilirsiniz şuradan. Bakın arkadaşlar, şimdi geriye alın. Şurada gözüküyordu saat. Hatta isterseniz ben PKXD saatinden de göstereyim. Üstte yazıyor zaten adımı biraz üstünde, azıcık üstünde arkadaşlar. Yani siz de abartmayın. Abartmayın, böyle telefon dışına falan çıkmayın, tamam mı? Bugün sizlerle beraber tüm gün okulu gezeceğiz, tozacağız. Yani okul temizlikçisi falan olacağız. Okul temizlikçisidir, müdürüdür, öğrencisidir, öğretmenidir. Basketbol kulübünün koçudur, futbol kulübünün koçudur. Ne bileyim, her şey olacağız işte. Başlayalım. İlk başta bu sınıfta yani öğrenci olacağız. Başlayalım. 20 eksi 8 arkadaşlar. Bu çok kolay bir soru. 12. Yani harika diyorsunuz. Arkadaşlar çok kolay sorular soruyorlar. Benim en sevdiğim ders matematik bu arada. Bu yüzden şanslıyım. Ve benim en çok başarılı olduğum ders sınıfta bir gün mesela şöyle oluyor. Ben okulda yokum. Çok zor bir soru sormuşlar. Kimse bilememiş, tamam mı? Kimse bilememiş. Şey diyor ki, hoca diyor ki sen olsaydın kesin bilerdin, ben okulda olmadığım bir gün. Arkadaşlar böyle kolay soruları soruyorlar PKX'de. Yani siz böyle benim gibi yavaş yapmayın. Ben konuştuğum için biraz yavaş yapıyorum. Normalde çok hızlıyımdır yani. Doğru. Arkadaşlar dünyanın en kolay sorusunu soruyorlar yani. Dünyanın en kolay 17 artı 17 diyorlar mesela. O da dünyanın en kolay sorularından biri. Evet. 10 sorudan 10 tanesini bildin. Çık. Evet. Yani arkadaşlar şimdi öğretmen olacağız. Ama onun için başka bir odaya gitmemiz lazım. Oha, burası neresi? <gasps> Yuu. Oha. Sihir odası, sihir öğretmeni veya bilim öğretmeni falan olabiliriz. Burası tarih midir? Midir? Kimya herhalde. Kimya, kimya. Oha lan. Ne oynayacağız? Ha. Evet arkadaşlar, şimdi kimya öğrencisi oluyor. İlk başta öğrencilere bitireceğiz, sonra öğretmenleri yani koçları falan. Tamam, ilk başta bu Aladağ'ına benziyor. Aa, doğru bildim. Bu paylaşımcı ayıcık benziyor. <laughs> Ve paylaşımcı ayıcık. Bu kediye ve yakın. Oha, kedi. Bu cracker ördeğe benziyor. Bu kanişe benziyor. Kaniş nerede? Burada. Bu Hulk canavarına benziyor. Bu canavar nerede? Burada arkadaşlar ben bakmadan şey söylüyorum. Mesela bu kara panter falan mı acaba? Kara panter var mı? Ha, varmış.
Ay, bunu biliyoruz arkadaşlar. Bu Cemre, adı Cemre yani. Benim koydum. Ay rengi. Ha, doğru. Pardon. Koyun bu herhalde. <laughs> Evet. Ben bu arada koyunlar çok tatlı değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada yani admin ya arkadaş, ben bu güncellemenin bitmesini istemiyorum. Şimdi sihir öğrencisi olacağız. Tamam, bundan alalım. Ben bir tane mor almak istiyorum. Hepim karışımı yapabilir miyim burada? Teşekkür ederim öğretmenim. Arkamda mantarlar mı çıkacak şimdi? Çok güzel. Oo, tamam. Teşekkürler öğretmenim. Şimdi arkadaşlar hangisi var? Şimdi bir oda var gibi gözüküyor. Ana tuvalet var. Bayanlar tuvaleti gayet temiz. Erkekler tuvaleti çok... Lan kız. Lan sen kızsın oğlum. Neyse. Arkadaşlar şimdi ne öğrencisi olacağız? Şunlara bakalım. Aha, burası yok. Burası bebekler için eğlence yerim. Şimdi başka neresinin öğrencisi var? Şuraların öğrencileri var. Şuralara gideceğiz. İlk başta baskete gideceğim. Şimdi burada öğrenci olacağız. Daha doğrusu oyun iş olacağız ama topu nasıl? Aa, aklıma fikir geldi. Yeni gelen topları kullanacağım. Ya ben güncellemenin bitmesini istemiyorum. Tamam, bir tane mavi top. Sağlara koştu. Ve gol! Gol! Oho! Tamam. Maç bitti. Cemre'nin takımı kazandı. <laughs> Evet arkadaşlar. Sıra futboldu. Ben futbolda çok iyiyimdir. Aslında basketbol bilmiyorum. Benim futbol benim ilk ve tek sporum. Başka bir spor anca dans yani. Spor takımı olmayan dansı biliyorum anca. Futbol benim ana sporum. Şimdi futbolda da oha lan. Dünya Kupası mı kazanacağız? Tamam hadi. Sağlara koştu. Ve gol. Ay top oradaymış ya. <laughs> Topu bulamamışım ya. Top verir misin? Hey, atar mısın? Pas at. Oğlum pas atsana. Pas at dediğinde takım arkadaşına pas atarsın. Hadi Cemre koşuyor. Cemre koşuyor. Ve Cemre gol attı.
Uhu. Evet, şimdi diğer öğren. Şimdi öğretmenlere geçiyoruz. Müdürü en son yapacağım arkadaşlar. Müdürü en son yapacağım. Öylesine istiyorum. Şimdi ilk başta şey öğretmeni olacağız. Normal sınıf öğretmenim. Evet çocuklar. Şimdi bu soruları bakın ezberleyin. Çarpım tablosu çok kolay arkadaşlar. Bu ne, bu kadar kolay sorular çıkarmış. Admin neden bu kadar kolay? Kolaylardan bıktım. İş çok kolaylar. Ay gözüm yaşardı çok kolaylar ya. Neyse evet çocuklar. Şimdi 13 artı 9 kaç eder? Peki ya şey kaç eder? 14 eksi 13. Peki ya 7 eksi 2 kaç eder çocuklar? Evet 5. 9 artı 9 kaç eder? Bunu size öğretmiştim. 18 ediyor çocuklar. Tamam, sıkıldım. <laughs> Şimdi öğretmen olacağız. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi şey öğretmen olacağız. Evet çocuklar. Şimdi size tarih hakkında, petler hakkında bir oyun oynatacağım. Başta bu hangi hayvan? Aladoğan bu arkadaşlar. Böyle, bu ateş tilkisi. Böyle bir şey görmüş. Direkt tilki deyin. Tilki falan deyin. Seçeneklerde tilki ile alakalı bir şey diyorsa odur. Buna her zaman mantikor deyin. Böyle kanatları olan, boynuzları olan şişko bir yaratık. Buna ornitorenk deyin çünkü ornitorenk'in tek türü var ve tek şekli var. Ve böylece doğru dersiniz. Buna kedi, rakun deyin. Rakun veya kedi bu oluyor. Buna blob oluyor çünkü uzaylı olan tek şey blob, bu at oluyor. Çünkü zaten at özel bir şekil. Bu kaniş oluyor. Ay bu koyun oluyor çünkü böyle bir pofuduğu var. Böyle sorular çıktığında böyle pofuduk şeyleri kaniş, koyun falan deyin. Mesela bakın size öğretmiştim. Buna da tilki diyeceksiniz. Böylece 10 sorudan 10 tanesini de bilmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sihir öğretmeni olacağız. Evet çocuklar. Şimdi dersimiz şöyle. İlk başta mavi bir cevher alıyorsunuz. Sonra yeşil mantarı karıştırıp kafanızın içine atıyorsunuz. Ama bu yanlış iksir oluyor. Kafanızı döndürebilir. Bu yüzden onun yerine kırmızı mücevher ve turuncu mantarı alıp şey yapmanız gerekir.
Aldığınızda böyle bir şey çıkar. Tabi bu uçuyor. Yani etrafınızda böyle kelebeklerin olmasını seviyorsanız bunu yapabilirsiniz. Hatta böyle dans edersiniz. Bence gayet tatlı olursunuz. Hadi bakalım. Evet, dersimiz bu kadardı. Bye. <laughs> Arkadaşlar çok yoruldum. Valla koçları en son yapacağım ya ben. Bakalım başka ne öğretmeni? Aa, sadece oha sadece bu arada arkadaşlar yemek bir dakika ne? Arkadaşlar ben bunu yeminle ben o Hello Kitty'yi evine almak istiyordum onu yapabilmek için. Ama ya gerek kalmadı. Bir dakika ya. Nasıl ikinci malzemeyi alacağız? Kakao ikinci malzemeyi alamıyoruz zaten. He, buradan alacağız. Tamam. Şeker alalım. Gerçi bu biraz fazla olur. Çikolata alalım. Tamam, burada karıştıralım. Oha lan, Kuromi'nin kazığın değil ki bu, Hello Kitty'nin. Neyse. He böyle. Evet. Biraz daha çevirmemiz gerekiyor. Ve böyle çok tatlı bir şey oluyor. Çok tatlı oluyor çocuklar. Arkadaşlar bu da bir öğretmenlik sonuçta, şef öğretmeni. İsterseniz bu arada çocuklar buradan da bakabilirsiniz. Ben size böyle böyle tarifler açtım buradan. Bu arada masaları da değiştirdim. Böyle grupça oturabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar müdürlüğü yapacağız. En son koçları yapmak istiyorum. Gerçekten yani koçları o kadar sevmiyorum. Hadi başlayalım. Çocuğum bak. Okulda topuklu ayakkabı giymek yasak. Anladın mı beni? Hayır, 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 konuşma. Konuşmayacaksın. Ne olursa olsun kurallarımız çok katıdır. Ne olursa olsun. İstersen ayakkabını kaybet, yine gelmek zorunda kal. Ne olursa olsun topuklu ayakkabı giymeyeceksin. Anladın mı beni? Aynı zamanda kopya çektiğini duydum. Kimseden kopya çekemezsin. Bundan sonra sınavlara, derslere tek tek geleceksin. Soruları tek tek şey yapacaksın. Dinle beni. Evet arkadaşlar çok güzel bir müdür olduk bence. Ben bundan sonra böyle bir kıyafetle devam edeceğim. Bu arada gerçekten güzel yakıştı bu arada, bakın. Ve son olarak koçlar yapacağım. İlk başta basket koçu. Seyirci olarak bunlar koymuşlar. Hadi hadi sağ. Hey sen. Oyuncu değişimi. Tamam hadi koş koş. Hadi. Yeah, hadi başarabilirsiniz. Hadi hadi sağ pas at. Hadi potaya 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 potayı koru. Evet arkadaşlar çok iyi oynadım değil mi? <laughs> Değil mi? Bence gayet güzeldim ha.
Arkadaşlar güzeldim size ne ya? Size ne? Bakın. Gayet güzeldim bir kere. Siz bana yalan atmayın. Evet. Şimdi sırada futbol koçu olacağım. Evet. Evet. Hadi. Hadi sağ pas at. Hadi. Alican'a pas atın. Hadi. Hadi. Kaleci. Sağ yöne. Sağ yöne atla. Evet. Hadi. Hadi gol atın. Sağ pas. Hadi. Sol pas sol. Tamam tamam. Gol. Hadi gol. Gol. Ne var arkadaşlar, gayet güzel yaptım ya. Ama yüzünce çok güleceğim ha. Çok güleceğim. Çok güleceğim. Son olarak arkadaşlar okulun <laughs> temizlikçisi olacağım. Hadi temizlikçi kıyafetimi giyeyim. Bu erkekler de çok kötü. Tıkıyor tuvaleti ya. Pompa pompa. Ay ay. Üf, of, temizlikçilerden nefret ediyorum. Arkadaşlar bu arada son olarak bir görev daha varmış. Meğerse hemşire de varmış burada arkadaşlar. Ve ben bunu görmemişim. İnanabiliyor musunuz? Arkadaşlar hemen şurada bir hemşiremiz var. Hadi hemşire olalım. Evet kızım, raporun varmış. İlaçlarını getirdin mi bakalım okula? Tabii, al bakalım. Bir hap bir. Al bakalım. Kızım, al. Bu arada sana söz verdim. Sana söz verdim değil mi? İlacını içtikten sonra yetmek için meyve suyu getirdim. Al bakalım. Teşekkür ederim hemşire hanım. Hadi görüşürüz. Ah, hemşire olmak ne zor. Ana biraz bana da varmış. İki tane almışım. Bir tane insan acaba ne yapıyor? Özel bir şey dedi. Ne bu da ne? Aa, öğrencilere asla güvenmeyeceğim. Bence onu içmiyor. Beni kazıkladı. Allah. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Görüşürüz bu arada arkadaşlar, saat 1:30 yani. <laughs> Beğeni gelmezse küserim ha. Yani yarın beğeni gelecek büyük ihtimalle yüklendikten yarın sonra. Çünkü şu anda izleyemezsiniz arkadaşlar. Benimki bir dakikaya şey oluyor. Şu anda kim uyanık bilmiyorum yani. Benim uyanayım. Da çok uyanayım, gayet uyanayım yani, hiçbir şey yapmıyorum. Neyse yatakta bile değilim yani o kadar. Neyse arkadaşlar, bye bye. Bye bye. Vallahi bir bye bye de doğru söyleyemedim, neyse. Üf, videoyu ne zaman yükleyeyim? Neyse sonra yüklerim ya. Of, biraz daha oynayayım. Bu sorular çok kolay. Nasıl yapamıyorlar?
Gayet kolay sorular. Nasıl yapamıyorlar anlayamıyorum. Ne harika diyorsun ya. Dünyanın en kolay sorularını çözüyoruz. Allah aşkına. Ya kolay sorulardan bıktım ya. 50 çarpı 50 bile kolay yani. Burada sen bunları yapıyorsun ya. Bir kere yanlış yapmayı denesem ne olur acaba? <laughs> Çok, çok değişik olurdu. Acayip kolay bir soru gelir. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok kolay sorular. Kolaylardan bıktım. Ay ben buradan çıkacağım. Neyse bitmiş zaten. Ay tekrar deneye basmaya. Ay neyse ya, çok güzel bir video çektim. Ama bu arada gerçekten çok kolay sorular. Videomu ne zaman yüklerim acaba? Bilmem, şimdi yükleyeyim hemen. Nerede bu YouTube'da? Buradan gireyim. YouTube'a gireyim. Niye yok? Niye yok? Bir dakika. <gasps> Allah video yine. Allah. <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim lütfen. Allah rezil olduk.